Arkadaşlar merhaba. 6. denememizle birlikte beraberiz. Haydi başlayalım birinci sorumuzdan itibaren. Evet, birinci sorumuz bize diyor ki aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinde inanç sistemiyle ilgili bir terim değildir diye sormuş. İnanç sistemiyle alakalı bakalım arkadaşlar. <clears throat> ÖSYM'nin de en çok kullandığı kavram sorularından bir tanesi. Tamu arkadaşlar hepiniz duymuşsunuzdur. Cehennem anlamına gelen kelimedir. Hatta burada yok, onu da verelim. Bir de uçma diye bir kelimemiz var. Uçma ise arkadaşlar cennet demektir. Uça uça cennete gitmiş. Aklınız öyle kalsın. Kam ve baksı iki tane kavram. İkisi de din adamı anlamına gelir. Bunu da aldım. Devam edelim. Başka burada yu var. Yu arkadaşlar cenaze töreni demektir. Cenaze töreni. Bu yu törenlerini o kadar çok abartmışlar ki mesela ölen kişinin yakınları çok fazla üzüldüklerini göstermek amacıyla tırnaklarıyla yüzlerini ditmişler, kanatmışlar. Kanla gözyaşını birleştirmişler üzüntülerini göstermek amacıyla. Atalar kültü ise, bu arada kült inanış demektir arkadaşlar. Oradan da yakalayabilirsiniz. Atalar kültü şöyle, ölen atalarının ruhlarının kendilerini koruduğuna inanmışlar. İşte buna da atalar kültü adı veriliyor. Yani bir inanç sistemi aslında. Şimdi tanımını yaptığımız dört kavramın dördü de inanç sistemiyle alakalı. Ama kotuz ise arkadaşlar İslamiyet öncesinde kullanılan saz anlamına gelen, ay özür dilerim kopuzla karıştırdım. <coughs> Kotuz arkadaşlar diğer adıyla sorguç. Şunu silelim pardon. Sorguç. Sorguç ya da kotuz hakimiyet sembollerinden bir tanesidir. Hükümdarların hükümdar olduktan sonra başlarına taktıkları bir süs eşyasıdır. At kuyruğundan yapılır. Yani daha doğrusu at kuyruğundaki o tüylerden yapılıyor. Benim karıştırdığım neydi? Kopuz. Hadi onu da yazalım buraya, nasipli o da varmış. Kopuz arkadaşlar saz demektir. Onu da belirtmiş olalım. Bu arada bir de şunu söyleyeceğim. Yu ile alakalı konuşacağım. ÖSYM bu soruyu şu şekilde de sorabiliyor. İşte aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türklerde ahiret inancının olduğuna kanıttır değildir tarzında da sorabiliyor. Genelde de o tarz sorularda araya yu'yu koyuyor. Yu cenaze töreni asla ahiret inancına kanıt değildir. Çok üzüldüklerinin bir göstergesi olur. Bunu sadece bir hatırlatmak istedim. Tamam.